Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Ziraat Mobil'den hisse senedi nasıl alınır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle Ziraat Mobil'e giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağ alt köşede menüye tıklayıp yatırım ve borsa işlemleri, borsa işlemleri Ziraat Yatırım. Daha sonra buradan hisse işlemlerim, hisse alış satış bölümüne dokunuyorum. Dokunduktan sonra arkadaşlar burada hangi hisseyi alacaksam o şekilde buradan kodunu ya da adını giriyorum arkadaşlar. Girdikten sonra şu şekilde bir şey deneme amaçlı yapayım. Bu şekilde arkadaşlar bu hissenin fiyatı bu şekilde. Buradan adetini ya da eğer para miktarı olarak yatırılacaksa buradan tutarını seçiyoruz. Daha sonra al ya da satmak istiyorsak da arkadaşlar sata tıklayabiliyoruz. Hangi fiyattan satacaksak emir olarak girebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar eğer bekleyen sırasında siz öndeyseniz, yani hani bekleyen kimse yoksa alım satımda o fiyat üzerinde zaten direkt hisseyi almış oluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar Ziraat Mobil'den hisse alım satımı bu şekilde yapılabiliyor ve yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.